Ortacami Mahallesi Halı Saha ve Çok Amaçlı Spor Alanı'nın açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tekirdağ İdman Yurdu Spor Kulübü faaliyetine ve çalışmalarına bu güzel tesiste devam edecektir. Yönetim kurulumuz.
Bu tesisleri çok hızlı bir şekilde belediye başkanımız bitirdiği için canı gönülden teşekkür ediyorum.
Biz Süleymanpaşa'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, bundan sonra hızımızı kesecek miyiz?
Hayır, kesmiyoruz. Gel. Çok yakışıklı, gel. Anam canım benim. Gel abla sen. Oo iyi. Ver tabii.
Çocuklara spor tesisi açmaya doyamayan Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel burada.
Evet.
Sayın Başkanım.
Gel. Dur. Bir saniye abi. Turan. Sen sebep mi yapacaksın? Makineyi bana ver. Çekelim. Önce çekelim. Sonra röportaja devam.
Evet, çocuklara spor tesisi açmaya doyamayan Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, bundan sonra hızımızı kesecek miyiz?
Hayır, kesmiyoruz. Hemen buradan Allah nasip ederse Atatürk Mahallesi'ne, oradan Namık Kemal Mahallesi'ne, Namık Kemal'den Bahçelievler'e. Oradaki tesisler bunlardan daha da büyük olacak. Çünkü o bölgede ciddi bir vatandaşımız var ama sosyal anlamda sıfırlar. Alan anlamında sıfırlar. Biz onu biraz daha çoğaltmış olacağız. Onun arkasından da bu yıl içerisinde okçuluk alanıyla kapalı okçuluk Kemal Mahallesi'ne, Namık Kemal'den Bahçelievler'e. Oradaki tesisler bunlardan daha da büyük olacak. Çünkü o bölgede ciddi bir vatandaşımız var ama sosyal anlamda sıfırlar. Alan anlamında sıfırlar. Biz onu biraz daha çoğaltmış olacağız. Onun arkasından da bu yıl içerisinde okçuluk alanıyla kapalı okçuluk tesisi ihalesine çıkıyoruz. Allah nasip ederse 100. Yıl Mahallesi'nde çok güzel bir proje oluyor. Hemen arkasından yaklaşık Allah nasip ederse. Yeni bitmedi. Arkasından trap atışları ile ilgili bir bölge planlaması yapmıştık ama yer konusunda izinler anlamında sıkıntı çıktı. Biraz haklı da payı var. Yani trap atışlarında saçmalar sağa sola gidiyor diye. Onun Banarlı hattında yer bulmaya çalışıyoruz. Bulursak hemen oraya onu yapacağız. Yani sporla ilgili bu yıl sonuna kadar birçok yatırımı ya bitirmiş olacağız ya da ihalesini yapmış olacağız. 2021 yılını biz çocuklara ve gençlere armağan etmiştik. Allah nasip ederse bu yıl bütün mahallelerimizde, hem okulları söylemiyorum bile, okulların içerisinde yaptıklarımızda bütün mahallelerimizde çocukların enerjilerini atabilecekleri çok güzel tesisler olmuş olacak.
Bu Atatepe Spor Kompleksi diyelim adına.
Evet.
Bunun açılışı ne zaman olacak?
Yani ihalesi herhalde 1,5 ay içerisinde ihalesi olur. En az 1,5 sene sürer abi.
Yani müteahhit gözüyle bakıyorum olaya. Hızlı bitirebilsek bir sene diyelim. Ama Allah nasip ederse 2023'e hazır olacak. Hesabımız öyle. Ve orada şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Hürriyet Mahallesi ve bölünen ismiyle daha önce ikiye ayrıldı. Atatürk Mahallesi ile birlikte tüm Süleymanpaşa'nın çocuklarının en azından %60'ının okuduğu okullar bölgesi orası. O bölgedeki 15.000 çocuğumuza hizmet verecek. Yani isteyen tiyatro eğitimi alabilecek. İsteyen futbol, voleybol, tenis, yüzme eğitimi alacak. Kapalı yüzme salonu da içerisinde yapılıyor.
Paralı mı olacak Sayın Başkan?
Hayır, bizim hiçbir ücretimiz paralı değil. Yani belediyelerin, benim derdim çocukların sportif aktivitelerinin en azından bir tanesiyle uğraşmasını. Ve biraz önce açıklamasında da yaptım. Eğer ki ihtiyaç sahibi aileler varsa çocukların diğer ihtiyaçlarının da karşılanmasını da üstlenmek istiyoruz. Yani ben şuna inanıyorum ki sunucu arkadaşımız da söyledi. Gençliğine sahip çıkmayanın geleceği olmaz. Benim geleceğim bu çocuklar. Dolayısıyla ben çocuklardan ne bekleyeyim ki? Yani parasal anlamda ben onların beklentilerine ben cevap vereyim. Benim hesabım, benim kitabım böyle yürüyor. İnşallah da bunu en iyi şekilde de önümüzdeki yıl itibariyle, hatta bu yılda da zaten görmeye başladılar. Herkes buram buram hissedecek. Pandemi olmamış olsaydı çok daha farklı projeler çok daha hızlı bir şekilde gelmiş olacaktı. Çocuklar bundan çok daha etkili yararlanacaktı. Şimdi okçuluk mesela bu alan içerisinde aynı zamanda okçuluk eğitimi de alacaklar. Yukarıda basketbol, voleybol da alacaklar. Bu alanda bu kadar branş sığdırabiliyoruz. Belki önümüzdeki günlerde işte güreş ve diğer savunma sporları ile ilgili de bir kapalı spor salonu planlayabilirsek. Ben kendi ilçemde yaşayan çocukların her birinin spor branşıyla uğraşır hale geldiğini görmek istiyorum. Görev sürem bitene kadar.
Yani 2023'e kadar hediyemiz çocuklara spor yılı olarak diyorsunuz.
2021'i yaptık. Bundan sonra çok daha büyük projelerimiz geliyor.
2021'e.
Yani 2021 yılındaki yatırımlar gençlere yönelik. Bundan sonrası kadın yaşam merkezlerimiz var, engelsiz evlerimiz var. Kampanyada söz verdiğim emekli yaşam aktivite merkezimiz var. Bunların hepsi birçoğu yani yılbaşına kadar ihale edilmiş olacak.
Bizlere fırsat verecek misiniz spor sahalarında?
<laughs> Yaşına göre tabii ki çocuklardan kalırsa. <laughs> Tabii abi, yani şöyle biz çocukların harici zamanlarında da gelsin büyükler vakit geçirsin istiyoruz. O yüzden içerisinde çay bahçesi ve kafeteryaları vesairesini koyuyoruz. Yani büyükler de sonuçta sahalar 30-50 büyük sahalar. Yani bence sadece çocuklar değil, gençler de veya kendini genç hissedenler de bunlardan rahat rahat yararlanabilir.
Teşekkür ederim.